Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte e, Farming Simulator iki bin on dört oynayacağız. Evet dostlar, bildiğiniz üzere bayağıdır video gelmiyor ya. Bu ne ya? Normali seçelim. Evet. Bayağıdır video gelmiyor. Evet, şöyle şunları hemen tıklayalım. Biliyoruz. Evet, oyunu biraz biliyorum ama sadece biraz. Yani biraz. Şöyle kısalım. Evet, şunu şuraya alalım. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor dedik. Ee, artık ee, yani Minecraft'ı ben sildim biliyor musunuz? Ben Minecraft'ı sildim. Hatta tüm oyunları sildim. Şu an telefonumda sadece Clash Royale ve sizin için Farming Simulator'ı yükledim. Ee, arkadaşlar Farming Simulator bildiğiniz gibi bir tarla oyunu. Ee, yani tarlanız oluyor ve o tarlanızı geliştiriyorsunuz. Hatta tarla diyeyim, sadece böyle çiftlik üzerine bir oyun ya. Evet, şimdi oyuna yeni başladık ve bize biçer döverimizle başladı. Evet. Ben daha önceden az bir şey oynadım böyle. Fazla oynamadım ama oynadım. Bunu hemen işçiye verelim şöyle. Yani kendi yapıyor arkadaşlar. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve bizim yirmi beş bin dolarımız var. yirmi beş bin dolara ne yapılır? Şunlara bir bakalım. Ee, şurada araçlara falan bir bakalım. Artık Farming Simulator deli gibi gelecek arkadaşlar. Gelirse bir de ara sıra Survival serisi çekerim belki. Minecraft'ı yeniden yükleyip. Evet, gördüğünüz gibi. Bakalım. Bunlar ne işe yarıyor falan. Fazla oynamadım dediğim gibi. Evet, şimdi şunu alalım. Şöyle arkamıza takıyoruz. Yani artık tam gaz Survival serisiyle Farming Simulator oynayacağız. Evet, biliyoruz kardeş. O kadar da oynamayı biliyoruz yani. O kadar da mal değiliz. Evet, şurada bizim bir depomuz olacaktı galiba. Aynen. Buradan bir şeyler satılıyor. Burada depo. Burada neler oluyor? Bunları biz satacağız. Yani satalım. Niye satmayalım? Para için her şeyi yapalım. Evet, yüzde yüz doluyor. Şöyle gidiyoruz.
Evet. Ve bu arada yirmi beş bin paramız vardı. Bir dakika, bu durdu mu? Ha, yok. Durmadı. Tamam. Gördüğünüz gibi paramız eksiliyor. Onu iyi ederseniz ee, onu hani kendi çalışıyor ya arkadaşlar. O kendi çalıştığı için yani işçiye vermiş oluyoruz. Oluyoruz. Evet, çok kibarca oluyoruz. Ee, işçi de bizden para alıyor. Tabi bunları buraya dökünce de para geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle dönelim. Ve bunu da döndürmesi ayrıca çok zor ya. Daha bir sürü şeyler alacağız arkadaşlar. Bu seri muhteşem olacak. Ee, bildiğiniz üzere bir de Survival Game'imiz var. Skyblock da oynamayacağım artık. Ee, ama seriler bomba gibi gelecek. Belki yeni seri bulurum. Bir dakika ya, ne yapıyorsun? yüzde yüz dolmuş. Anladım. Geliyorum. Gel yürü. Bu oyun çok güzel ya bence. Ee, ve bu oyunda benzin falan bile var ya. Tek bir konuyu anlamıyorum. Onu da sizlere soracağım ama zamanı gelince. Evet. Şimdi bunu bize sat diyor da dur dur. Tam almadık. Tamam. Tam aldık. yüzde otuz üçünü doldurdu sadece ya. Dur, yolu biliyoruz biz, anla. Lan çık. Hayvancılık falan da mı var la? Bilmiyordum. Lan nereye gidiyor? Hayvancılık falan varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani o işlere de girişebiliriz. İleride. Seriye like gelirse ve bildiğiniz üzere otuz sekiz aboneyiz. Ee, elli abone olduğumuzda özel, yani özel bir şey yapacağız. elli aboneye özel. Gittikçe gelişiyoruz. Sizin sayenizde arkadaşlar. Biliyorum. Çok sağ olun, var olun. Bakalım. Şöyle. Uzun zaman oldu ya video çekmeyelim. Dök dök. Sanki çok şey varmış gibi içinde. Şöyle. Sanki yüzde yüz dolu ya. Çok güzel sürüyorum değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi kırk bir kırk bin dolarımız var. Bu arada ben şuradan gidiyoruz değil mi? Harita var burada da. Ben açmaya gidiyorum. Yolu bildiğim için. Fazla da bilmiyorum gerçi ama. Yani her yeri bilmem ama bazı yerleri biliyorum.
Hemen şimdi şunları satalım. Mısır mı? Yani hangisi daha yüksek fiyat bilmiyorum ama satıyorum işte. Depoda malzeme olursa. Lan bir giremedim. Lan oğlum. Ne sürmesi ne zor ya. Lan bu ne? Sanki içine başka bir şey koymuşlar gibi. Neyse. Hepsini de satmayalım da depoda da kalsın yani ya. Bu son olsun yani. Ne yapalım? Ee, umarım da seriye like gelir. Belki ara sıra Skywars da çekebilirim. Zaten bu videodan sonra ilk işim Minecraft'ı indirmek. Skywars da çekebilirim. Artık günü gününe video gelecek. Ee, yani sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bakalım kaç para gelecek. Lan şöyle bir dur ya. Hem zaten oradan çıkacağız. Sat bakayım. Bu ne lan? on bin geldi abi. on bir bin geldi. Lan dur. Yani fazla değil bence. Ama neyse. İdare eder. elli bir bin dolarımız oldu. Ee, o depodakileri de satmayayım fazla. Şimdi kalsın biraz. Bakalım şu tarlayı ne yapmış. Hemen biz de gidelim. O tarlayı şey yapalım. Ee, adını getirin. Yeniden dikelim ya. Evet, hemen marketten ilk bölümden bir şey alalım. Bundan alalım arkadaşlar. Alalım. Al. Tam aldık. Şimdi onu hemen almaya gidelim. İki tane traktörümüz olursa güzel oluyor ya. Burada benzin yapıyor. Ya benzin şeyi ve nereden gidiyoruz? Buradan gidiyorduk galiba. Dur orada. Buradan gidiyorduk. Bu arada nereye gidiyoruz diye soran olursa, yani aldık ya şey. Ee, adını siz getirin. O şey, yeni bir şey aldık ya, onun markette almaya gidiyoruz şu an. Burada ben videoyu keseyim, alım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ben bunu getirdim. Gördüğünüz gibi şu elimizde ve bunu nasıl yapıyoruz? Aa, dolmuş şey. Bunu hemen şöyle bırakalım. Bir dakika ya, çalıştırdık. Şöyle bırakalım bunu. Getirdim ben. Bayağı uğraştım bu arada. Hemen on dokuz bin dolarımız kalmış bu arada. Oyuna Türkçe dil de getirirse güzel olacak, anlamıyoruz ya.
Şöyle. Var mı ki acaba Türkçe? Lan şunu bir alamadım. Hay ben senin. Al şunu, al al. Uf, uğraşamayacağım şimdi. Evet, aldık mı? Aldık. Tamam arkadaşlar, hemen şöyle. Evet, bunun içi dolmuş bu arada. Dolmuş dediğim şey bu. Bu dolmuş, ben otobüs. <laughs> Evet, çok kötüydü arkadaşlar, biliyorum. Şu an belki birkaç arkadaşımız videodan çıktı. Tam emin değilim ama çıkan oldu herhalde. Ben olsam çıkardım. Bu espriden sonra. Bu arada oynanılıyor galiba. Lan dur. Diğer arabaya geçelim. Bak bunu sürmesini. Lan dur dur. Çok gittin. Ah tamam, sonunda be. Doldur yüzde otuz üçü. Tamam, ben bunu depoya boşaltacağım bu arada. Satmaya gitmeyeceğim. Hemen şunu bir dakika. Şöyle otomatiği ayarla. Sürsün burayı. Bunu da buradan şuraya boşalt. Depomuzda dursun. Evet, şunu bırakalım. Yeni aldığımız güzel, hatta büyük, hatta çok güzel bir makine. Çok övdüm. Bunu bak, bu, bakın arkadaşlar, şimdi bununla ne yapıyoruz? Şimdi işçiye verdim yine. Gördüğünüz gibi böyle burayı sürecek. Sonra biz burayı dikeceğiz. Neyse, bunu işçiye verdik. Bu da işçi de gerçi. Bunu biz yapalım o zaman. Bunu biz yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle biçiyoruz. Durun bir dakika. Şurayı nasıl yapacak onu merak ediyorum. Buradan dönmeyi nasıl yapıyor? Öyle. Ha, anladım, tamam dur. Kapatınca böyle oluyor. Gerçi de diyeceğim. Gece oldu bu arada ya. Tarlamızı biçiyoruz. Bu arada iki tane tarlamız var galiba. Şurada bizim. Şu haritada gördüğünüz gibi. Elimle işaretledim. Yani şu yuvarlak olanları satın alıyoruz.
Şöyle döndürelim. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Tamam. Güzel. Diğer tarlayı da ekelim diyeceğim de bir tane traktörümüz var. Ya bunu ben işçiye kilitliyorum. Şunun alemde. Tamam, bu şey yapmış ya. İyi. Hmm, tam bitti bunun işi. Ve bizde on dokuz bin para kalmış. Evet. Şöyle bir bakalım diğer işçi ne alemde. Tam bu yapsın. Biz bir marketimize bakalım. Oy, bu bayağı iyiymiş. Bunu alırsak. Hem Türkçe'de şeye bakacaktık. Bir dakika. Diğer arabaya geçelim hemen. Buradan ayarlar diyoruz. Biraz da sesini açalım. Tamamdır. Hmm. Neymiş? Bir dakika. Bunu ellemeyelim. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeyleri ellemeyelim. Ben genellikle bilmediğim şeyleri ellerim. Bu neymiş? Bunu da ellemeyelim. Dil ne? Nerede? Map. Harita burada. Bir dakika. Şu bir konuyu anlamıyorum arkadaşlar. Buna ne takılıyor ya? Buna bir şey takılıyordu ucuna. Ne takılıyor çözemedim. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Hiçbir şey bilmiyorum. Niye İngilizce? Bunu satsak kaç para veriyor? elli dokuz bin vay canına. Evet. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları nasıl yapıyoruz? Bunu bilen varsa yazsın ya lütfen. Ne işe yarıyor bunlar? Bir işe yarıyorsa alacağım ya. O yüzden. Bir dakika. Araba markasına göre mi takılıyor? Anladım. Bir dakika. Alırsak takabiliyoruz. Buna takılıyor. Bunlara takılıyor mu? Bir dakika. Şöyle.
Evet, hepsine ait bir şey var. Bir dakika, bizim arabaya ne takılıyor? Ya bizim arabaya bir şey takılıyor mu? Bu külüstür ya, buna bir şey takılmaz. Neyse şuna bir bakalım, işini bitirmiş mi? Ben burada bir videoyu keseyim. Hatta kesmeyeyim ya. Videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Farming Simulator'a başladık. Ve gayet iyi gidiyoruz. Beğenilerinizle serimiz devam edilecek. Ee, edecek daha doğrusu. Ee, belki video dışı oynarım. Para falan böyle biraz para falan kasarım. Bilmiyorum. İki tarlayı da ekerim falan. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolar bomba gibi devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz yine like atmayı unutmayın. Çok hızlı konuştum. Görüşürüz. Bay bay.